Ne yapıyorlar bunlar? Sesim geliyor mu? Geliyor mu? Ses?
Geliyor geliyor.
Kanka ben sizi niye vuramıyorum?
Alo.
Evet.
Ben sizi niye vuramıyorum? Ses?
Kanka neden vuramıyorsun? Vurman lazım. Vur bakalım bir.
Vuramıyorum oğlum.
Biraz daha denemen lazım. Senin kuşundan hafif kalıyor.
Oğlum manyak mısınız siz? Oğlum hilesiniz değil mi siz lan?
<laughs>
Hayır canım ya. Herkes böyle sanma. Ne hilesi?
Oğlum vuramıyorum ben sizi. Siz hilesiniz değil mi?
Firavunlu hile ya. Öyle değil mi?
Oğlum hile misiniz siz?
Yani biraz kullandığımız oluyor. Doğrudur.
Allah belanızı vermesin sizin. Adamları vuramıyorum. Hile kullanıyorlar. Kaç anasını satayım prank. Gelmeyin bak, gelmeyin. Ben rank kasıyorum. Gelmeyin. Gelmeyin. Baba dızı buradan kaçın. Bu adamlar hile baba bak geliyorlar. Kaç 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 kaç.
Araba.